Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Şanlıurfa için Ocak iki bin yirmi iki itibariyle aylık namaz vakit programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de ay ay paylaştığımız Şanlıurfa namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Miladi tarihe göre bir aylık programda sizlere imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini aktaracağız. Siz de dilediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Bir aylık burada detaylı bir program Diyanet'in sunmuş olduğu verilerle yer almaktadır. Dediğimiz gibi videomuzu durdurup istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenebilirsiniz. otuz Ocak ve otuz bir Ocak için imsak ve güneş vakitleri birer dakika azalırken diğer tüm vakitler birer dakika artmaktadır. Bu bilgilendirmeyi de sizlere sağlayalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.